Süper Lig'in on sekizinci haftasında Fenerbahçe bu akşam sahasında Galatasaray ile nefes kesen bir derbi mücadelesine çıkacak. Şampiyonluk ve zirve mücadelesi yolunda kazanmak isteyen iki takım da galibiyet için sahada olacak. Özel maçla başlayan yüz on dört yıllık rekabette, galibiyetlerde ve atılan gol sayısında Fenerbahçe'nin üstünlüğü bulunuyor. Sarı lacivertliler, geride kalan üç yüz doksan beş maçtan yüz kırk sekizini kazandı. Sarı kırmızılı ekip bu süre içinde yüz yirmi beş kez galip geldi. İki takım yüz yirmi iki maçta ise eşitliği bozamadı. Fenerbahçe, Spor Toto Süper Lig'in on sekizinci haftasındaki derbi maçında bu akşam sahasında Galatasaray ile karşılaşacak. Ülker Stadında oynanacak ve saat on dokuzda başlayacak müsabakayı hakem Halil Umut Meler yönetecek. İki takım arasında oynanan son on derbinin altısı berabere tamamlandı. Derbi öncesinde ise takasına sokmak için iki farklı temada klipler yayınladı. Fenerbahçe korku temalı, Galatasaray ise daha sakin bir klip yayınladı. Galatasaray topladığı otuz altı puanla liderlik koltuğunda otururken ev sahibi Fenerbahçe, otuz beş puanla ikinci sırada yer alıyor. Rekabetteki son on karşılaşmada Galatasaray iki, Fenerbahçe iki kez galip geldi, taraflar altı maçta birbirlerine üstünlük sağlamayı başaramadı. Son on derbide her iki takım da rakip fileleri sekizer kez havalandırdı. Fenerbahçe, bu sezon taraftarı önünde çok iyi bir grafik ortaya koydu. Sezona Temmuz ayında UEFA Şampiyonlar Ligi ön elemesiyle başlayan Sarı Lacivertliler, şu ana dek tüm kulvarlarda Kadıköy'de on altı müsabaka oynadı. Süper Lig'deki son altı maçından galibiyetle ayrılan Galatasaray, Kadıköy'de istediği sonucu alarak zirvedeki yerini korumaya çalışacak. Akşam on dokuzda nefesler tutulacak, bakalım iki büyük takımdan hangisi galip gelecek? Sizin tahminleriniz maç için nelerdir? Sonuç nasıl sonuçlanacak sizce, yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni ve güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz.